Merhabalar. Herkese yeniden yeni bir tarifimle merhaba demek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Değerli izleyicilerim, bugün sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir hamburger ekmeği tarifi hazırladım. Hem şekli hem lezzeti hem de pamuk gibi yumuşacık bir tarif. Yapımı o kadar kolay ki arkadaşlar, deneyen herkes gerçekten kolaylığına bayılacak. Videomu izleyerek denerseniz bütün detayları kolaylıkla yapabileceksiniz arkadaşlar. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyet, şifalar olsun. Evet arkadaşlar, bakın ekranda da gördüğünüz gibi gerçekten nefis, gerçekten şahane. Öğrencisi olan için çok pratik, çok güzel. Her zaman da arkadaşlar yapın, buzluğunuza atın, mis gibi. Çıkarın çocuk arasına, çocuklarınıza en sevdiği neyse onları, bunun çikolata olabilir, hamburger olabilir, istediğiniz şeyi sürebilir de koyabilirsiniz de. Arkadaşlar hamburger istiyorsa biraz kıymanızı alıp köfte şeklinde hemen tavada yapın, içine bırakın, mis gibi. Evet arkadaşlar, biz hamburger ekmeğimizin yapım aşamasına başlayalım. Şu an malzemelerim ekranda arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, ekonomik, her zaman hepimizin evinde bulunan ürünler. Eğer fark ediyorsanız arkadaşlar, ben sizlerle güzel şeyler ve de ekonomik tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Gerçekten güvenmediğim, benim kendimin benimsemediği hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabımda 7 su bardağı 200 milimlik unum var. Bir paket mayamı aldım. 2 kaşık toz şekeri ilave ettim. Ve arkadaşlar burada 2 su bardağı ılık sütüm var. Yine 200 milimlik.
Arkadaşlar ben hep klasik 200 milimlik su bardağı ile tariflerimi hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü herkesin evinde rahatlıkla, kolaylıkla bulunan bir bardak. Pratik oluyor. O yüzden başka şeylerle hazırlamıyorum. Hepimizin evinde bunlar kolaylıkla bulunabiliyor. Arkadaşlar sütümü, şekerimi, mayamı ilave ettim ve bakın azar azar ilave ettim ve o arada bir 2-3 dakika bekledim. Şimdi hamurumuzu artık yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Beklettiğim zaman şimdi tuzumuzu alalım arkadaşlar. 1,5 tatlı kaşığı şekerim var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çay bardağı, yine yarım su bardağına tekabül ediyor arkadaşlar. Bir tane de yumurtam var. Yine beyazı ile birlikte tüm yumurta arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gerçekten eğer fark etmişsiniz benim sizlerle paylaştığım tariflerimin hemen hemen hepsi çok kolay hazırlanabilen ve dediğim gibi ekonomik. Zaten her şey çok pahalandı. Çok fazla aşırıya kaçmadan dediğim gibi elimden geldiğince herkese, herkesin evinde bulunan, hepimizin evinde, mutfağında bulunan ürünlerle bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Allah izin versin inşallah. Hepinize de çok teşekkür ediyorum bu arada. Kanalıma yardımcı olan yeni gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlar eğer abone değilseniz kanalıma destek için abone olursanız, zil butonu açar, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız, sevdiğiniz arkadaşlarla WhatsApp üzerinde paylaşırsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz ve daimi olan bütün hepinize, kanalımda olan değerli abonelerime Değerli arkadaşlarıma hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Her birinizin beğenileri, yorumları benim için çok değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğuralım. Ben kapta yoğuramadım. Böyle gördüğünüz gibi masanın üzerinde hamur yoğurucumun üzerinde yoğurdum. Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem. Her şeyi evimizde yapmak bence daha güzel. Tabii ki esnaflar bana kızmasın ama ben evimde kendi elimle yaptığım her şeyi çok seviyorum. Ve benim çocuklarım da öyle, eşim de öyle, çevrem de öyle. Yaptığım her şeye gerçekten bayılıyorlar. Bilmiyorum, hani çok güzel de belki yapmıyor olabilirim ama el lezzeti diye bir şey var. Beğeniliyor. Çok şükür Rabbime. Onlar beğendiyse ben çok seviniyorum. Sizler de öyle arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah hepinizden razı olsun. Dualarımdasınız arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, az önce parmağımla ortasını deldim. Ve tekrar hamur kesiciyle de böldüm ve öyle ayrım daha kolay oluyor. Paylaşım daha kolay oluyor arkadaşlar. Sizler de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Tabii bilenleriniz vardır. Ben bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yeni yeni mutfağa girmiş arkadaşlar için söylüyorum. Biraz üzerini böyle unlayalım ve kapağı kapattım. Kapak bunun değil arkadaşlar. Başka bir kabımı. Bakın arkadaşlar, muhteşem kabardı. Maşallah, barekallah. Allah'ım nazarlardan korusun. Gerçekten çok güzel kabardı ve çok güzel kabarıyor zaten. Ben hamurla oynamayı çok seviyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın açtım. Çok ince de yapmadım. Çok kalın da yapmadım arkadaşlar. Bir kavanoz kapağı ile onları kestim. Arkadaşlar siz isterseniz küçük de yapabilirsiniz. Ben bir hamburger boyutunda olan kapağı seçtim. Ben böyle yaptım şeklini arkadaşlar. İki kat üst üste bıraktım. Bakın arkadaşlar, gerçekten muhteşem zaten. Evet arkadaşlar, şimdi üzerini kapatalım. Biraz hamur yine kendine gelsin, biraz mayalansın yine. Ve arkadaşlar bakın, kürdanla ben o kabaran kısımları deliyorum. Çünkü neden? Onlar yanacak piştiği zaman. Yanmasın diye hani kabarınca inceliyor ya hamur. O yüzden yanmasın diye, hamburgerimde bir yanık görüntü olmasın diye onları kürdanla deliyorum öyle arkadaşlar. Üzerinde kapattık böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kabardı, mayalandı, biraz kendine geldi. Hamurum yine bakın nefis, yumuşacık, pamuk gibi, maşallah, barikallah. Rabbimin bize verdiği bütün nimetler için teşekkür ediyorum Allah'a. Çok teşekkür ediyorum. Çok. Ve ben gerçekten severek de yapıyorum. Arkadaşlar benim orada 4 tanesini susamlı yaptım. 4 tanesini de susamsız yaptım. Ve ben üzerine sadece bir tane yumurta sürdüm arkadaşlar. Yumurtayı bir güzel çırptım. Evet arkadaşlar. Bakın nefis. Dediğim kadar var değil mi arkadaşlar? Hadi o zaman sizler de beğenin. Ben de çok mutlu olayım.
Arkadaşlar tarifimi uygularsanız lütfen ne olur çok rica yorum kısmına yazın ne olur. Gerçekten merak ediyorum. Yapmanızı istiyorum yani. Ben de istiyorum ki böyle güzel güzel hepiniz de yapacaksınız, ona eminim. Benim tariflerimden şaşmayın arkadaşlar. Muhteşem. Evet arkadaşlar, yine güzel bir videomun, güzel bir tarifimin sonuna geldik. Ben sizlere veda ederken sizler Rabbime emanet olun, Allah'a emanet olun. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımda kalıp bana yardımcı, bana destek olursanız hepinizden Allah razı olsun. Tabii ki etseniz de etmeseniz de yine Allah razı olsun arkadaşlar.